Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. Ya bugün gündüz bir video izledim ama gerçekten yani nasıl anlatayım ya, tüylerim diken diken oldu. Dümenci bir anda yaban domuz cin kabilesinin içinde kaldı. Böyle bir şey yok. Ya nasıl çıktı yerin altından, nasıl gösterdi kendini? Aman Allah. Ya arkadaş, <laughs> ben gerçekten anlamıyorum. Lan oğlum, adam çömelmiş, kafayı çıkartmış. Ondan sonra yok diyorsun. Kendi kendini rezil ediyorsun. O nasıl bir maskedir lan öyle? Bildiğiniz yurt dışlarında beslerler ya, yaban domuzu da değil ötekilerden. <laughs> Öyle bir varlık. Ya bu tam bir kepazelik. Yani bunu acaba çok merak ediyorum. Yazan var mı böyle, abi o nasıl bir cin, öyle bir cin olur mu? Abi çok dikkat et, dualar yazan var mı acaba, merak ediyorum. İkinci noktada camın oradan yine bir kamera efekti. Şak şak kamera efekti bozuldu, şöyle bir şey cız diye. Niye? Görünmesin, net görünmesin diye. Ama giderken hemen tık efekti kaldırıyor. Tak tak ne güzel ses vuruyor amcam ha. Dışarıdan vuruyor tahtayı. Vur anasını satayım. Ya tutarsa. Şimdi bu maskeyi, bu da herhalde artık Tarık gibi yapmaya <laughs> başlayacak herhalde. Maskeyi Almanya'da video çektiğinde yine kullanmıştı. Hatta nerede? Mezarlıkta olması lazım. Bir kulübenin üstünden böyle giydirmiş, ona bakıyordu. Aynı maskeyi bir daha şimdi kullanmaya başladı. Ya bunlar hep böyle sırayla bir şeyleri kullanıyorlar. Tarık bir maskeyi 4 kere kullanır. Bu yavaş yavaş başlar. Oğlum eskidi lan. Sırt çantanızda eskidi be arkadaş. Biraz ya yenileyin ya yeni şeyler katın anasını satayım. Hani adam şu videoda diyor ki yerseniz diyor siz bilirsiniz diyor. Vallahi yaptığı şu iş bu yani. Yerseniz diyor siz bilirsiniz diyor. Çünkü böyle bir şey olamaz. Olamaz ya. Bu ikinci yapışı zaten. Ne yapıyordu? Bir tane daha videosu vardı ya bunun, yine böyle bir yerin altından böyle ayaklarının dibinden kalkıyordu işte. Aa nerede kayboldu birden, aman Allah'ım orada yok, burada yok, şurada yok. La oğlum biraz kafayı kullanın lan. Bunların alayı bak, kaya kesinlikle kanal ayrımı yok. Türkiye'deki bütün paranormal video çekenlerin alayı dümenci. Hepsi dümenci. Ayrım yok. Bu ne ya? Bir tanesi çıkar anasını satayım. Saçma sapan cinler gösterir millete. Kendini yönetmen zanan bozuntu. Bu çıkar anasını satayım çarşaf bir oğlum eskidi eskidi. 2022 geldi. Biraz yeniliklere açıl. Noel Baba cinleri bekliyorduk biz daha senden ama ara veriyor musun? Bence ara verme. Bu işleri bırak. Hele ki o yani. <laughs> <laughs> Hele ki o domuz olayı zaten ya bence artık seni bitirmesi lazım ya. Abi öyle bir şey yok ya. Oturuyorsunuz böyle bir anda şuradan çıkıyor ya. Rat diye çıkıyor. Ondan sonra ne oluyor? Kamerayı çevir. Hele o sürüklenme olayı. Yerler pis. Şimdi tabii ki yani birilerinin oraları temizlemesi lazım. Ne güzel. Koltuk altından tut anasını satayım. Kamera nasıl olsa görmüyor. Çekin anasını satayım. Çek. Çek babam çek. Çek babam çek. Yersen. Ama tabii ki yiyenler çok. Bir de ben şunu anlamıyorum. Artık konu bulamıyorlar. Bak dikkat edin. Hep aynı armutluklar. Saklanan bir armut ya el gösteriyor, ya bacak gösteriyor, ya bir şey gösteriyor. Her yerden bir şeyler görünüyor yani. Bir tanesi çıkıyor. Ağaç dalından korkar, havaya sıçrar. Tavana vurur kafası. Ama hala cin peşine gider. Bir tanesi <laughs> tövbe estağfurullah ceset görür. La oğlum sizler kimsiniz ya? Kimsiniz kim? Kimsiniz ya? Her gittiğiniz yerde mi cin var? Her gittiğiniz yerde. Ulan şu peruk artık eskidi. Şu maske. Saçma sapan bir olay ya. Bunu nasıl oluyor da yiyorlar yemin ediyorum ben anlamıyorum. Adam maskeyi geçirmiş ne güzel. Sanki şey, hadi çık da selfie yapalım. Yaban domuz cini. <laughs> Sanki selfie yapıyorlar. Kardeşim %70'i bunlara kanıyor. %30'u da eğlenceden işte aman işte izleyeyim de zaman dolsundan izliyor. Ama %70'i şu videoya inanıyor ve ben buna hayretler içinde bakıyorum. Ne diyor? Cin. Daha cinin C'sini bilmiyorlar. Cinin ne olduğunu bilmiyorlar. Nasıl olur, ne biter, nerededir, nasıl yaşarlar, onların hayat biçimi ya da hangi boyuttalardır. Hiçbir fikirleri yok. Ama bakın anasını satayım şey. Adam neredeyse cinle selfie yapacak. Hala şu yorumlar yazanlar olmuş yani. Hatta birkaç takipçim ekran resmi çekmiş atmış. Abim Allah seni korusun şu yapsın. Ulan oğlum ne koruyacak? Ulan adamı adamı. Geçirmiş lan, bildiğiniz internette satılan maske lan o. <laughs> Ya adam diyor ki açık açık aslında bir mesaj veriyor. Ben diyor bu şekil yaparım. Sizler de diye yersiniz. Ha ben bunun bir ay ara vereceğini de pek zannetmiyorum. Bu şimdi bunun izleyicilerinden bir şey gelir. Bir talep gelir. İşte abi bizi bırakma gözünü sevdiğimin abisi abi. Ondan sonra bir dua falan yazarlar. <laughs> Tövbe yarabbi ya Resulallah. Dua falan yazarlar abi bizi bırakma. En fazla 2 hafta bir durur bu. Ondan sonra der ki yeniden devam edelim. Ha ben bırakmasının sebebini de şuna bağlıyorum biraz da. Artık konu kalmadı arkadaşlar. Uzaylısıydı, cücesiydi, mücesiydi, cartıydı, curtuydu. Artık kalmadı. Hani konu yok ya. Bakın bütün kanalları toplayın. Hepsi aynı anasını satayım.
Bunun bir yapmadığı diğer sahtekarlar gibi cinle evli adam, cinle evli cartçurt falan fişman, cinle evli tavuk, köpek, köpeğe musallat olmuşlar falan filan. Bunun bir yapmadığı hani bu cinli adamlar falanlar filanlar. Tek yapmadığı bu. Onun dışında artık konusu kalmadı adamın elinde. Yani cin işleyecek konu kalmadı. Zaten şu yaptığı son video gerçekten de bence ara değil. Ya Cin Ali sen ara değil, bence komple bırak. Bence komple bırak. Bak işine gücüne. Ne işiniz var oğlum dağda tepede? Manyak mısınız nesiniz ya? Kafayı mı yediniz anasını satayım? Hiç mi işiniz gücünüz yok ya? Lan gidin bir adam gibi bir işte çalışın edin ya. Bir bakın anası yok. Elde bir cihaz anasını satayım. EVP açık. Ondan sonra Yahudi bilmem carçurt falan fişman. O arada koyduğu ses de kendisinin sesi. Efekt ile onu değiştiriyor. Yaptığı olay bu. Başka bir şey değil. Bu yiyorlar. EVP diye. Birisi Spirit Box mıdır, Spirit Box mıdır nedir onu kullanır. Birisi EVP kullanır. Elinde cihaz. Eve gider. Nasıl oluyorsa hemen çözer. Hemen Türkçe'ye çevirir. Montajda hop insanların gözüne sokuyor. Bırakın kardeşim. Gidin adam gibi iş bulun, çalışın. Neymiş? Arkadaşlar emeğe saygı. Niye? O kadar yere gidiyorum. Gitme. Ne emeği saygısı anasını satayım. Yapıyorsun dümenleri. Geçiriyorsun kafaya lap diye anasını satayım maskeyi. Hadi yavrum cinsin. Şu dakikada arkamda çık bir selfie yapalım. Millet de yiyor zaten afiyetle. Gitmeyin kardeşim. Deli mi dürttü sizi? Bakın işinize gücünüze, sabah gidin akşam gelin. Ne işiniz var anasını satayım ya dağın başında. Yok bilmem ne köyü, yok cart curt köyü, yok curt cart köyü. Bitmiyor da. Vallahi köyler de bitmiyor arkadaşlar. Bir türlü bitmiyor. Habire köy çıkıyor. Habire lanetli yer çıkıyor. Bazen yani sokağa çıkarken diyorum ulan diyorum acaba dümencilere sorsam burası da lanetli midir? Bazen düşünmüyor değilim. Vallahi bazen düşünmüyor değilim ya. Her yeri lanetlediğiniz. Her yeri rezil ettiniz arkadaş. Taş atarlar, sopa atarlar. Bir tanesi kapıya balta saplar. Bir tanesi bilmem nereye bir şey atar. Bir tanesi üst kattan pimapen atar. Ritüel yaptıktan sonra. Ne oldu? Cin geldi. Çok sinirlendi. Bir de pimapenden soğuk geliyor diye sökmüş atmış. Millet de yiyor. Biraz gözünüzü açın gözünüzü. Adam diyor ki size bu videoda açık açık ben diyor hepinizi öpüyorum. Nasıl olsa yersiniz diyor. Nasıl olsa izlenir diyor. Bir de ortaya bir laf atayım diyor. Aman diyor. Nasıl olsa bana yeniden istek atacaksınız diyor. Abi bizi bırakma. Abi gözünü seveyim abi Allah seni korusun falan filan. Dosttan öyle bir kazık yersin işte Ali. Anladın mı? Öyle kahpe insanlarla işbirliği yapılmaz.
Ama benden sana bir tavsiye, artık bu işleri bırak. Hani yazmışsın ya, güzel yazmışsın işte YouTube'u kefen, cartçut falan fişman öbür dünyaya götüremezler diyorsun ya. Bence de artık başlama bence. Bu işleri bırak. Bırak yani. Ulan adamla gidiyorsun, video çekiyorsun. Adam seni kullanıyor. Ortaya ondan sonra zarf atıyor. Diyor ki tamam. Ona güveniyorsun, öteki de aynısını yapıyor. Uğraşmayın kardeşim. Cenab-ı Allah bir gün hepinizi bak, hepinizi şaşırtır. Şaşı olursunuz yemin ederim. Ama böyle bakarsınız ondan sonra. Bırakın lan bu işleri. Gidin adam gibi bir işe girin. Gidin adam gibi bir çalışın ya. Git kardeşim sabah işine, gel akşam evine. Otur yemeğini mi ye, şeyini mi için. Deli mi dürttü anasını satayım, oradan oraya, buradan şuraya, şuradan şuraya. İfşa. Oturduğu yerden ifşa. Oğlum ifşacının amacı odur zaten. Armut herifler. İfşacı adam kalkıp da gidip de sizin gibi mal değil ki. Gidip de kendini işte aa burada çekmiş gideyim çekeyim. Aa orada yapmış o yapayım çekeyim desin. Manyak mıyım ben? Yo, otururum böyle, ah duvara da mis gibi yaslanırım, bak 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 mis gibi yemin ediyorum. Duvar bile sıcak yani arkadaşlar, mükemmel. Yani şu an ev sıcak, yanıyorum yani. Bu sıcakta video çekiyorum yani, lütfen emeğe saygı. Çünkü sırtımı duvara dayıyorum. Yumuşak değil ama sıcak olsun. Lütfen emeğe saygı gösterin. İnşallah geri dönmezsin. İnşallah doğru yolu bulursun. Benden sana tavsiye, artık bu işleri bırak. En güzelini yaparsın. Git bak işine gücüne. En güzeli odur. En güzeli helal ekmektir. Bunların hepsi hikayedir. Onun için ben sana böyle bir tavsiye veriyorum. Hiç bulaşma artık bu işlere. Ötekiler devam, onlara devam. Onlar zannetmesin aa Tayfun bizi boşladı diye. Ben her video attığımda hemen gelir yorum yapıştırırlardı. Geliyorum, bekleyin bekleyin. Ali'yi biraz ekart ettik. Bakalım ne zaman dönecek. İnşallah dönmez. Sıra sizlerde. Hepinizi öpeceğim. Siz bekleyin yani. Zannetmeyin ki aa tamam ya bu iş bu kadar. Bunlara kesinlikle prim vermeyin arkadaşlar. Gerçekten vermeyin. Hiçbirisine. Hepsi bunların aynı anasını satayım. Bunları deli kovalamış. Oradan oraya, oradan buraya, şuradan şuraya. Uçuyor adamlar. Bir bakıyorsun nerede yok Kırklareli'nde. Bir bakıyorsun yok Mardin bilmem Cartçurt dağlarında. Bir bakıyorsun Cart şuranın mağaralarında. Bir bakıyorsun Cürt burada. Biz de video yaptık mı zırlamaya başlıyorlar. İfşa dediğin öyle mi olur ya, oturduğun yerden konuşuyorsun. Oturduğum yerden konuşacağım lan Kamil. Ben ayağa mı kalkacağım bir de senin için? Yaptığım video ortada zaten. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Gerçekten bunlara prim vermeyin. Şikayet edin ya. Yine de üşenmeyin, şikayet edin. Hepsine sırayla gideceğiz. Hepsine kanal ayrımı kesinlikle etmeden. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlarınız olsun inşallah. Durmak yok, devam.